Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz ya kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel sevdiği oyuncusu Nislihan Atagül'ün harika yeni görüntülerini sefer için videomda düzenlemekte de devam ediyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.